Selam arkadaşlar. Yine beraberiz. Öncelikle ne yapıyorduk? Aşağıdan abone ol butonuna basıyorduk. Bir de videoyu beğeniyorduk. Peşin peşin. Biz de mutlu oluyorduk. Bir önceki bölümde ne yapmıştık hatırlarsanız? Doğuş'la beraber buradaki bir haydut üssünü bayağı bir kargaşa yaratıp temizlemiştik. Ve buranın üstüne çıkıp hemen şuradan bir askeri yardım sandığı bulmuştuk. Kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Hem keşif hem görevleri açısından.
Hadi gel abi.
Şöyle güzel bir kayışla inelim buradan. Çıkması bayağı meşakkatliydi. Ama birçok kişiye yol göstereceğine inanıyorum. Şu paraşütü görerek Doğuş izinden gitmişti buranın. Çok çok sorunsuz güzel bir şekilde hızlıca çıktık yukarıya. Size de tavsiye ederim. Güzel bir kaynak paketi elde etmiş olduk.
Evet abi. Bekliyoruz seni.
Başlıyoruz.
Biz de lootumuzu yaptık. İyi, bu uyarı vermeyi çok iyi olmuş bu uyarıyı vermesi.
Kesinlikle.
Jack and Joe are just plain sneaky scumbag.
Aa, oyun kurucu forması.
Ödüller verdi. Evet abi, onların şeylerine bak. Sen eğer yakın silah mı işte ağır silah mı kullanacaksın, ona göre oradaki skill'leri ona göre şey yap. Okuyarak giy.
Bravo, Pilgrim. The Greenwood family. Any time
Ben de alışveriş yapayım.
of day, we thank you.
Abi buraya gelip değerli eşyaları satabilirsin.
Remember, Pilgrim, Greenwood.
Güzel bir set oldu bence. Gerçekten tatlı bir set oldu. Evet.
Sophie has interesting people working.
Gel abi, buradaki değerli itemleri sat. Gel abi buraya satıcıya. C'ye basarak tüm değerli eşyaları sat.
How may I help you? Happy to trade.
Satıldı.
Onlar sadece para ediyor zaten.
You're always welcome here.
Başka bir işe yaramıyorlar.
Tamamdır.
Tamam, göreve gidelim abi hadi. Arkandayım.
Pilgrim. Where's everyone else?
They were attacked. Where are the crystals?
Over there. Radio Sophie. Fast.
Sophie, I have Carl. He's okay. What about you guys? Sophie? Sophie? Are you there?
You have to help them, Aiden.
Where's Jack and Joe?
They fled the camp as soon as they heard the sound of fighting. I don't know what they're planning. They said they were waiting on backup.
Kaçaklar. Korkak herifler.
What backup?
I don't know exactly. Joe was talking about the renegades, remnants of the old army, stationed on the dam across town. Lately, they've been spotted at the bazaar.
Where should I go?
Tango Motel. Sophie's hideout is there. Run. Fast!
Bu otelin ismini bugün ikinciye mi duyuyoruz?
Go now.
E abi.
No time to waste.
Hızlıca Tango Otel'e gidecekmişiz.
Hmm. Evet evet duyduk.
Bir saniye bekleteceğim seni.
Doğru.
Şu Zula'ya atmaya kıyamadığım şeyleri atayım.
Hmm, evet. Onu da hallet.
Ya şu bir saniye şu silahları satayım ya eskileri.
Ha, evet satabilirsin bu arada. Gel abi burada satıcı.
Neden boşuna taşıyıp ağırlık yapıyorum ki?
What you want, pal?
Aynen yukarıdan sat kısmından işe yaramadıkları sat. Hasarı düşük olanları, çöp olanları.
Yanlışlıkla satın alıyordum, çaktırma.
Just what I need.
Ha istediğin bir şey varsa satın alabilirsin bu arada. İhtiyacın bir şey varsa bak orada
Yok satıyorum diye dandik bir şey satın aldım.
Bring more of those.
ha. Bak orada şey de satıyor. Kıyafet falan da satıyor bu adam. İşine yarayabilecek.
Definitely.
Topladıklarımı kullanmayı tercih ediyorum ya.
Tamamdır abi. Keyfine göre yani. Sıkıntı yok.
You rock, pal. That'll help.
Bu arada mor şu en iyi item mi yoksa bunun üstünde efsanevi hani altın sarısı falan olacak mı?
Olacak.
Anladım.
Altın da oluyor.
Mesela Yadigar eldiven var altın sarısı.
Yani evet yadigar oluyor oluyor. Eşsiz sonra yadigar geliyor abi. Nadir, eşsiz yadigar. Öyle gidiyor.
Anladım.
Let's do this again.
Tamamdır, hazırız.
Gel abi. Şimdi nereye gideceğiz? Şu tarafa doğru. 200 metre diyor abi. Gel şuradan şöyle inelim aşağı. Ben iniyorum.
Ona inmek demiyoruz aşağıya.
Ben abi işte bak abi şunu da yapabiliyorum ben. Zombinin üstünden. Bak şimdi. Şöyle atlayacağım. Bak. Yo onu sen de yapabiliyorsun galiba. Ha benim şey var. Bir dakika, şöyle bir şey vardı. Bir tane yetenek vardı atlıyordum bunları. Ha bak. Uçuyor. Tamam geldim abi.
Her neyse boş ver.
Aynen aynen. Ölecektim yoksa ya. Ölmem de canım gitti. Dikkat et buraya abi.
Ettim.
Biz bence yukarılardan devam.
Hadi ama ya. Çok yavaş karakterim ya.
Abi şu an öyle mecbur. Oyunun başı.
Daha başı mı halen?
Yani evet bana göre.
O hareketi benim yanımda böyle yapıp duruyorsun da benim karakterimde o yetenek henüz açık değil.
<laughs>
Burası malzeme dolu.
Maalesef. Biliyorum onu. Zombiler şey yapmış burayı. Ele geçir. Abi otobüsün içinde de var bir şeyler.
Hemen bakacağım.
Hazırım abi.
Arkandayım.
Gel abi buradayım.
Bir saniye, görevin yerini kaybettim de.
Ben bir görüyorum.
85 metre diyor. <laughs>
Hmm. Bir şey yok değil mi?
Yok yok. Bir saniye, burada 42 metre ileride bir konteyner varmış.
Tamam ona bakarız.
29, 28, 27, 25, 24 gidiyoruz.
Hı hı.
22, 21. Uzaklaşıyorum şu an. Demek ki buranın içinde bu da ya.
Evet. Tam canını iyileştirecektim.
Aiden, I heard some noises coming from Jack and Joe's
Neyse.
Hallederiz.
little village.
That's not all, Hakon.
Senin yanında olacağımı zannetmiyorum.
Sophie and Barney's hideout was attacked.
Hadi bakalım.
It could be peacekeepers.
Abi yanlışlıkla tüpü attık ama.
Fuck. Remember what you're here for, Aiden.
Ne yaptık?
We were supposed to get into the
Tüp attım ya sana.
Ya o olacak o kadar.
central loop and not get involved in local conflicts. Don't get involved in this. Go back to the metro. We will share what we have with Aitor, and maybe he will let us pass.
Abi çabuk. Seçim yapman lazım.
You're right. I'll head to the metro station.
Smart decision. I'll be in touch.
Bir şeyler saklıyorlar benden. Dürüst değiller. O yüzden ben de bunların yanında yer almayacağım.
Tamamdır. Sen bilirsin, senin kararın abi. Ben diğerini seçmiştim.
Ay iyi olmuş, isabet olmuş. Farklı bir şey görmüş olursun.
Aynen. Hadi gel abi gidelim buradan.
Arkandayım.
Uzak baya.
Ya Hakon'a bir verilmiş sözüm var. Ona ihanet etmek istemem. O,
Hakon'un dediğini daha çok gitmek istiyorsun sana.
evet, şu an öyle. Ha, Sofya'ya karşı ciddi bir şeyim var.
Ha, canını dolduruyorum. Tamamdır.
Sempatim var. Sofya'dan hoşlandığımı inkar etmeyeceğim. Ama kardeşinden de bir o kadar kıl oluyorum. Ve benden bir şeyler sakladıklarının farkındayım.
F'yi basacaksın abi. Tamamdır.
O konteyneri açsa mıydık acaba aşağıdaki? Neyse geçtik artık orayı ya.
Ha, istiyorsan açalım.
Bilmiyorum abi. Aa içeride dedin ama giremeyiz ki. Kabul etmedik.
Aynen.
Aa çıkamadım. Düşmanlar var aşağıda. Neyse kaçalım abi gel. Tırmanabilir misin?
Tabii ki.
Güzel. Aa burada bir tane daha yer değirmeni var. Ne yapalım? Hadi gel açalım bunu da.
Açalım gitsin.
Bunları halledelim. Çünkü ileride her türlü açacağız bunları zaten. Gelmişken bir daha bir daha uğramayız buraya.
Mantıklı.
Bakalım. Karşıya atlayacağız galiba. Aynen. Önden buyur abi.
Hemen. Zevkle.
Aç bakalım abi. Güzel. Bu arada iyi, iyiye ilerliyoruz. Böyle devam edersek çok iyi olur.
Hadi bakalım. Ya buradaki manzara var ya.
Mükemmel. Bak beni aşağıya atıyor, seni yukarıda bırakıyor niyeyse. Neyse. Çöp kutuları var dibimde. Haberin olsun. Atlamak istersen.
Ha ne kim? Manzaraya öyle bir dalmışım ki.
Abi aşağıda çöp kutuları var, atlayabilirsin buraya. Beni hep aşağıya atıyor. Yukarıda bırakmıyor beni. Güzel abi. Evet abi hadi go.
Bir an ölüyorum zannettim.
Bu tarafta.
Lan lan. Bal buldum. Lavanta buldum.
Lootlu abi, ben de hemen geliyorum ben. Geldim.
Kuş yuvası var. Tüy aldım oradan da. Senin işine yarar, sen okçusun.
Tamamdır abi. Hadi gel. Devam.
Haşhaş buldum.
Aa bowling yazıyor solda.
Bowling salonuymuş bir zamanlar.
Ha. Abi yansımalar çok iyi bu arada ya.
Bir saniye gel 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 gel.
Geldim abi.
Hmm. Gözünden kaçmıyor bir şey abi ha.
Dikkat etmeye çalışıyorum.
Sürekli hep sürekli Q'ya spamlıyorsun galiba sen.
Tabii tabii. Aklıma geldikçe basıyorum.
Şey yansımalar çok iyi ya.
Mesela şuradaki şu kitap ne?
Nerede? Kitap var o tarafta. Aa evet, kitap varmış. Yo, ben de yeni görüyorum.
Selamun aleyküm. 2 dakika soluklanalım.
Ha, canımıza basabiliyoruz burada. Evet. Abi ben nereye oturayım? Ben de şöyle çömeyim.
Everyone, this is Sarah. Hi, Sarah.
Biliyorsun ablacığım.
Hi, Sarah.
Hi, Sarah.
Hi, Sarah.
Today, Sarah has a story to share with us. Sarah, please begin. Then,
Tamamdır abi, dinlendin mi?
Vay canına. Sara hikayesini anlatacak. Dur.
when I got here in 2024, I was young.
Kızıl severim. <laughs> Neyse. Konuya dönelim.
All my short life, I'd lived in this little town.
Şu an senin hikayen bizi ilgilendirmiyor. <laughs> Bizim daha çok önemli işlerimiz var.
Like everyone else, I had no hope.
Uf, gün batımına bak.
Abi çok iyi gözüküyor ama gece olmadan hemen gitmemiz gerekiyor.
90 metre kaldı ya. Yetişiriz ya. Sorun olacağını zannetmiyorum.
Aa, atlayamadım.
Yeşil şeyi konteyner zannettim, çöp kovasını.
Geldik. Ha, Barış Muhafızları mekanı bura.
Evet, onların Aitor onların kumandanı ya.
Evet evet. Doğru, sen buraya gelmeyi şey yaptın.
Hı, Sophie'yi satıyorum yani.
Evet. Arkandayım.
Have you been carrying things without a belt again?
Geldim ben de.
Oh, it hurts like hell.
I hope the kids are all right.
You know they don't pay overtime here, right?
Haven't seen him for weeks. Don't matter to me.
Hadi bakalım.
Money's the money. You're here. Good.
I didn't go to the motel. You were right. There was something fishy about it.
It looks like you were getting close to the truth. Either they killed Lucas, or they know who did. We'll force them to talk.
How will you do that?
By taking control of the water tower.
Jack and Joe took off somewhere. Only stragglers left in the tower at best. This is the only source of water in the area. And whoever controls the water controls old Villedor.
So you'll take it by force?
I could. With the bandits gone, the bazaar will station guards at the tower. At the first sight of the PK, there'll be an immediate clash of forces.
Well, I don't want to give them an excuse for war. However, if someone took over the tower quietly, it would be a fait accompli.
<clears throat> So you want me to sneak in there?
Yes, and disarm the charges left by Jack and Joe. Take out whoever's left up there. But be careful. The tower's the tallest structure in the area.
Hmm.
The only way up was cut off.
I can try. Seems like the only option right now.
All right. Go for it. If you pull it off, we'll gain massive leverage for the bazaar to tell us who the killer was.
Evet olabilir. Mantıklı.
Bakalım. Pis işlerin içindeyiz ya. Dallasa döndü iş.
<laughs> Vallahi aynen. Burada abi bak. Çıkışta sana bir şey göstereceğim.
Howdy, citizen.
Gel abi benimle.
Welcome to Old Villedor's PK Command.
Şey yapıları üretmeyi güçlendirmeyi göstereceğim sana.
Yapıları.
Şeyleri işte üreteceğimiz şeyleri.
Hmm.
Malzemeleri geliştirmeyi göstereceğim.
Only a brave, strong man imagine in this.
Yapı malzemesi.
Hmm.
Abi buraya gel.
You want to shop?
Bak burada abi yükselt kısmı var yukarıda.
Browse and buy. It's the name of the game.
Oraya tıkla. Bak burada yükselteceğin şeyler gözüküyor. Burada sen ne kullanacaksan mesela ben Molotov'la mayıtını çok yükselttim. Mesela sen el bombasını yükseltebilirsin. Yemeği yükseltebilirsin. Fırlatılabilir bıçakları yükseltebilirsin mesela varsa. Aşağıya doğru iniyorum.
A man of taste.
Cam basma şeyi yükseltebilirsin. Maymuncuğu yükseltebiliyorsun. Kilitleri daha kolay açıyorsun. Onu da yapabilirsin.
Nerede maymuncuk? Şu an yok bende.
Aşağıda.
That could save you in a pinch.
Aşağılarda kaynaklar. Ha, belki açılmamıştır sende bilmiyorum. Olabilir. Bak solda kademeler var. Aksesuarlar, silah modları, mallar diye. Oradan kademe kademe bakabilirsin istersen.
Got a license for that? Just kidding.
Tamamdır, zaten paramı bitirdim.
I hope your purchases do you proud.
Okey.
Aa, bir saniye, ben satın alma yapmışım abi.
You'll find plenty here.
Yükseltme yapmamışım. Hatam orada.
Abi yukarıda yükselt dedim ya abi zaten en başta.
That's pretty impressive.
Ya ben hatayı orada yapmışım.
Yükselt kısmında bak burada mesela senin şu an elinde olan materyalleri yükseltebiliyorsun, geliştirip. O dedim ya hani zombilerin marazlı hatırası falan bak.
Better look out for you.
Hı hı.
Onlardan istiyor görüyor musun? Dedim. Ya her öldürdüğümüz zombinin böyle hani değişik farklı işte hızlı koşandır. Hani bir tüpü attık kesemedik ya o falan onları hep bunlardan istiyor geliştirmek için.
Okey. Anladım.
Anladın değil mi mantığını?
Okey.
Evet.
Çaktım köfteyi.
Tell your friends to stop here.
Maymuncukta falan da geliştirebilirsin. Sonra silah eklentileri var, modifikasyonlar. Onlar daha da aşağıda. Onları da geliştirebilirsin. Eğer silahına mesela elektrik, yanıcı, patlayıcı falan koymak istiyorsan onları da geliştirebilirsin.
Impressive selection, right?
Okey.
Hepsi buradan oluyor.
Thanks for stopping here.
Haberin olsun.
Birkaçını geliştirdim ya.
Satıcıdan olmuyor.
Güzel oldu.
Okey. Tamamdır abi. Bir şey alacaksan markete gidebiliriz istersen.
Yok. Hadi gidelim.
Bir bakacaksan.
Boş ver.
Nereye? Ha, görüyor musun?
Görev görev.
Abi. Ben sana
İzleyicileri fazla sıkmadan şey yapalım.
The other day,
Bunların sohbetini yaparız yayından sonra.
şey için. Okey sıkıntı yok. Tamamdır abi.
Sıkılmasınlar.
Heyecanlı bir görev olacak ama Sophie bizi hain ilan edecek muhtemelen bu görevden sonra.
Bulaşmadım. Evet. Güvenini kazanmıştık ama. Güvenini sarsacağız büyük ihtimal.
Yapacak bir şey yok. O da benim güvenimi sarstı.
Aiden, what's the status?
Ben kardeşini hiç sevmiyorum onun ya.
Looks like the bandits fled the
Aynen
Aptal.
water tower.
kardeşinden ötürü sinir oluyorum.
It's unoccupied. Aitor wants to take control of the water and force the bazaar folk to talk.
Aptalın teki.
So this is how he's looking into Lucas's murder.
Bu arada gece oluyor.
Not such an idiot after all. But watch out for Joe, Aiden. The guy's a clown, but he's dangerous.
Sanırım bu kuleye çıkacağız.
I doubt he'd just run off like that.
<sighs> It's taller than I thought. <sighs> Damn.
Bunu koruyorum abi.
Teşekkür ettim.
Bir şey değil.
Girebiliriz.
3 tane zombiyi kestim.
Aitor,
Kapatıyorum kapıyı.
Eline sağlık.
Jack and Joe are in the tower. They're gonna blow it up.
Fuck. You can't let that happen. The tower's mine.
Abi sanırım süre var galiba burada.
Try and disarm the charges, fast.
Henüz başlamadı süre.
Ha abi gel gel buradaymış gel. Bak burada. Etkisiz hale getir diyor. Tamam. Arkandayım abi. Fazla da info vermek istemiyorum sana, kendin çöz diye. Abi.
Tamamdır. Oraya kadar çıkamaz benim karakterim, mümkün değil.
Hı hı, tamamdır. Başka bir yol ne abi bakalım. Güzel. Aa burada merdiven var. Bunu indirelim aşağı düşersek falan. Çok güzel. Aa burası kırık. Güzel. Bomba burada. İmha et abi sen. Ben de arkada bir şeyler var mı bakıyorum.
Pekala.
Yok burada başka bir şey yok galiba.
Evet abi.
Oraya direkt çıkmaz benim karakterim.
Başka bir yol bulacağız abi. Bak iyice bak. Ben burayı de senin gibiyken yaptım. Ya illaki buraya bir çıkış yolu var. Bulmamız lazım.
Şurada aslında merdiven var yukarıda.
Bakayım. Tamam da yukarı çıkmamız lazım ama onu açmamız için. Başka bir yol.
Onu buradan vurup açmanın bir yolu yok mu?
Başka bir yol. Başka bir yol.
Ya aslında şuraya çıkıp şöyle oradan şu karşıya mı zıplayacağız diye düşünüyorum şuraya ama.
<laughs> Yok abi yok. Ben geldiğimiz yoldan tekrardan geri döndüm. Bakacağım etrafa. Sen orada kal ya da gel. Fark etmez. Burada bir şeyler var mı? Oraya bakıyorum. Şuraya da atladım. Zaten merdiveniniz var. Düşersek bile çıkarız. O kolaylıktan dolayı atladım ben. Yok abi. Aşağı iniyoruz. Yok yok. Ben bu merdivenlerden tekrardan çıkıyorum.
Yok, kesinlikle şuraya çıkmam lazım.
Acaba içeri mi gireceğiz acaba ya? Aa abi. Evet evet içeriden. Bak sarı işaret gösteriyor. Bak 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 solda.
Hı hı, gördüm gördüm. Oradan şu sarıya gideceğimizi de anladım da benim karakterim seninki kadar becerikli tutunma sağlamıyor.
Hmm. Abi olacak zamanla. O şey inhibitörleri bulmamız lazım. Onun sayesinde.
Bir saniye bekleteceğim.
Tamamdır. Enerji mi dolmasını bekliyoruz?
İkisi bir arada.
Tamam.
Puanım vardı da onu harcadım.
Güzel. Aa birileri var galiba, dikkatli ol. Ben bu merdiveni indiriyorum.
Okey.
Sen indirmedin merdiveni ama geliyor.
Hı, biliyorum.
Abi açtım mı burayı? Aha gel. Açtım ben burayı.
Bir saniye bekleteceğim. Lan çok saçma şeyler oluyor burada.
Niye? İçeri girecektik abi sen.
Etrafında turladım. Başka bir giriş var mı? Alternatif bir yol var mı diye.
Kapıyı açtım ben direkt girdi buradan. Aa burada UAV varmış. Aa sandık var.
Got it!
Nerede?
And the water is safe.
Bu tarafta, diğer tarafta. Gel.
Allah seni. Zaten oraya bakacaktım. Ben dışarıda bir şey var diye döndüm.
Ben söylemesem geçiyordun abi.
Dışarıda turlayıp öyle girecektim abi. Şey ama pardon, burayı alıp öyle çıkacaktım.
Dışarıda bir şey yok ama. Ha.
Sen bir şey var deyince dışarı çıktım. Şimdi buraya çıkmam lazım yukarıya.
Ne yapıyoruz abi? Plan nedir?
Bir saniye. Buradan direkt çıkmaz. Normalde şu karşıya çıkılacak da oraya çıkmak için bir arayüz lazım. Şöyle olur.
Gel, sandık var.
Hı hı. Aç abi. Çok güzel. İçinden çok dandik bir silah çıktı da şey alıyorum. Burada.
Hı hı. <gasps> Oh.
Sakın. Sakın. Ha, karşıya mı? Sağa sola herhalde. Abi nereye gittin öyle?
Yukarıya. Göreve.
Made it after all.
Dur. Geliyorum ben de.
Seni bekliyorum.
Aa, aa düştüm. Ah!
İçerideler.
Tamam sen hallet.
Aşağıdan bir şey aa diye gidiyor ama. Sen gelmeden giremiyorum bu arada.
You made your choice, fuckers!
Hayda, beni aşağı inip canlandırman lazım.
Nobody gets the water!
Merdivenleri açtık abi, kolay çıkarız bu sefer. Abi sen sallandırttın ya o şeyi. Kaçırdım onu, atlayamadım.
<laughs> Peki nasıl ineceğiz?
Don't fuck around, Jack!
Canlandırma bekleniyor. Abi ah be ya.
Neyse.
Keşke bekleseydim ben biraz. Çok acele ettim. Çok güçlü olduğu için karakterin üstünde atladım şeyin demirleri.
We can negotiate. Don't fuck around, Jack!
<laughs> Aa canım gitti.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bu parçayı burada durduralım. Sonraki parçada tekrar buraya tırmandığımızda devam edelim. Size de boş yere işkence etmeyelim, olur mu? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone ol butonuna basarsanız minnettar olurum. Hele ki bu beceriksizliğimizden sonra bir de beğen butonuna basarsanız ne? Dibe batan biziz. <laughs> Tekrar teşekkür ederim.